O yatacak. Biraz önce şu dişi yatıyordu bakın arkadaşlar. Hatta bakın kavga ediyorlar. Hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı arkadaşlar? Evet değerli seyirciler, yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Yine uçanlarla bir giriş yaptık eskisi gibi. Hava çok rüzgarlı arkadaşlar. Kuşlar uçamıyorlar zor zor. Kara gümüş kuyruk iki tane, karalaca gümüş kuyruk iki tane arkadaşlar. Sizler için çift çift uçuruyoruz. Allah'ım esirgesin. Semaların altında gerçekten dans ediyorlar arkadaşlar. Yedekleri de var arkadaşlar. Daha kara gümüş kuyruk iki değil arkadaşlar. Damızlık olanlar da var. Arkadan yetişenler de var. Vay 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 vay. Hangisini takip edeceğimi şaştım. Oo, karga geldi, saldırdı galiba. Gel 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 gel. Bak bak bakın arkadaşlar. Karga kuşlara saldırıyor. Adi herif. Hayvanları darmadağın etti ya. Gel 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 gel. Evet değerli izleyenler. Bugün de sizlere Karesper, artık buna ne diyelim, mor, merdi moru mu diyelim, nakışlı moru mu diyelim arkadaşlar. <laughs> İkisinin ortasında adını siz seçin. Ben merdi moru mu diyeyim, ne diyeyim, siz artık ne derseniz. Bunları katacaktım bugün ama videonun başında gördüğünüz gibi arkadaşlar, hava gerçekten çok rüzgarlı. Sıcak, soğuk değil. Yalnız bu havada garip katılırsa bunlar bir de hiç uçmamış. Hiç uçmamışlar arkadaşlar. Tecrübesiz, sülleri açılmamış. Bir yere düşerler. Bir de çok iri kuşlar. Kesinlikle gelemezler. O yüzden arkadaşlar bunları katmayı inşallah bir sonraki videoyu erteleyelim.
Yerde biraz şöyle neşelerini alalım. Yavaş yavaş sayıları çoğalıyor. Çoğaldıkça dişileri, işe yaramayanları çıkarıyorum arkadaşlar. Bir baştan da yine sizlere yakışıklı bir bölük, kahraman bir bölük düzmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Umarım sizler de beğeniyorsunuz yeni bölük üyelerimizi. Eskiler tabii bir başkaydı. Ama bunlar da inşallah onların yerini aratmazlar sizler için arkadaşlar. Bizim yavrudan alacağımızın çok şükür sülü açıldı. Diğer güllü olan o da uçuyor ama dişi unutmuyor. Hep çitliler bölümüne girmek istiyor arkadaşlar. Bunlarla takılmıyor. Ama bir gün inadını kıracağım. Artık buraya takılacak. Çünkü henüz bu kümese girmiyor. Her gün uçuyor. Bunlarla takılmıyor. Gidip oraya gidiyor. Kümesin önünde duruyor. Dişi orada olduğu için. Şu dişimiz de İspanyol dişimiz arkadaşlar. Geçen yılki yavrumuz göyle yumurta yapmışlar. Ama yatırmayacağım. Uçanlar bölümündeler. Bugün bu dişiyi de çıkaracağım arkadaşlar. Diğer tarafa alacağım. Uçan dişileri de bir tarafa böleceğim arkadaşlar. Şu kümesin içinde bu bölüme böleceğim. Bu arada laf lafı açıyor arkadaşlar. Yeni kümesimizi şöyle uzun zaman olmuştu. İsteğim yoktu. Tekrardan başladım yapmaya arkadaşlar. Salmasını bitirdim. Taktım da hatta. Bakın böyle sağlamlaştırdım da arkadaşlar. Şu altı sadece buradan bir kapı açacağım arkadaşlar. Banyo yaptırdığım zaman banyo için koyacağım kabı şu alta hepsini hazırladım. Bir kapı açacağım. Üst çatısını da kapattım. Şöyle bu hazır arkadaşlar. Şöyle biraz da içine bakalım. İçi tam bitmedi ama dediğim gibi yapmaya başladım. Sizlere biraz bilgi vereyim.
Şu bölüm arkadaşlar, altına kum sereceğim buraya. Ama kumu dökmeden önce çatılara kullanılan bir Türkçe'de ne diyorlar? Shingle diyorsunuz galiba. Dachpappe Almancası. Onu yarın yapacağım. Onun üzerine de kum sereceğim arkadaşlar. Çiftli bölümümüz, dolaplarımız bu şekilde. Onları da sabitledim arkadaşlar. Oynamıyor artık. Böyle çok güzel. Size göstereyim. İsterseniz böyle kapatabiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde böyle kapatıp burayı açıp buradan da çitli yerine gidebiliyorlar. Tekrar bunları indirebiliyoruz. Tam profesyonel bir posta dolabı gerçekten de. İyi denk geldi arkadaşlar. Yeni duymayan seyirciler için söyleyeyim. Normalde 1000 euronun üzerinde. Ben 150 euroya aldım. Sonra salmamızı buradan göstereyim arkadaşlar. Şu bölüme, elimin olduğu bölüme bir tahta çakacağım. Oradan konup bir tane buraya aynı şekilde küçük bir tahta koyacağım. Girip çıkmaları için. Sonra burada bakın gezebilecekleri bir alan yaptım. Balkon mu diyoruz artık? Freilaufgehege Almanca, salma Türkçesi. Yukarıyı kapattık arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Kışın çok eserse bu yanını da kapatabilirim. Aşağıya da inebilirler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada da banyo da yapabilirler. Orada da vakit geçirebilirler. Böyle bir şey yaptık. Elimizden geldiği kadar. Şunları da arkadaşlar eski ayakkabı dolaplarından yaptım. Bir iki tane daha yapacağım. Malzeme var. Çöp atmışlar. Ben de alıp böyle kuşlar için bir şeyler yapıyorum arkadaşlar. Yani bazen yeni malzeme almaya gerek yok. Almanya'da sokağa bırakılan eski mobilyalardan da bir şeyler yapılabilir. Yeter ki siz isteyin arkadaşlar. Azmedin, her şey olur. Geç, bakın rüzgarı tahmin edebilirsiniz arkadaşlar, nasıl rüzgar var. O yüzden ispirle moru uçurmaya korkuyorum açıkçası. Yazık, hayvanlar kaybolurlar.
İnşallah erkek çıkar bu. Dişi çıkarsa da oransa vuracağım onu arkadaşlar. Oransı başka bir şey için getirmiştim ama ispire vuracağım. Ben kara ispirleri çok severim, uçanlarını özellikle. Videolarımız bu arada fazla izlenilmiyor. Çünkü uzun zamandır ben sık sık video yüklemiyordum. Ondan dolayı olabilir. Yazın herkes pikniğe gidiyordur. Ondan da olabilir. Ama kışın dediğim gibi kümesin içinde video yapmak güzel olmuyor. Ancak bu zamanlarda video yapabiliyoruz. Kuşlar uçurabiliyoruz. Bir de kuşlarımız yoktu. Şimdi sayıları da çoğalıyor. Hava da güzel artık. Uçmaya da başladılar. Sık sık hem uçan hem yenilikleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz, paylaşırsınız. Aramızda üye olmayan arkadaşlar varsa üye olurlar. Hep birlikte neşe alırız arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bu bölüm eski yakışıkların olduğu bölüm. Burada damızlığa atacağım kuşlar var. Veya uçuracağım yavru kuşlar var. İstemeden arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ştencil şu postaların bir tanesini, İspanyolların bir tanesini çift olmuş. Bilmiyorum hangisine. Hepsi birbirine benziyor. Şu yukarıdaki de aynı şekilde bir baba bir İspanyola çift olmuş. Onlar ilk yumurtayı yaptılar. Şu göğü karanfilli yukarıda olan. Yumurtalar tuttu. Ondan sonra bu dişi de onu oraya aynı yere bir yumurta daha yaptı. İkinci yumurtayı yapmadı. Ama bazen onlar yatıyor, bazen onlar yatıyor. Bu tutmuş olan yumurtaya baksınlar. Dördü birden bakarlar. Belki çıkarsa değişik bir şey olabilir. Onların doğurduğu yumurtayı da aldım arkadaşlar. Beyaz postalarımız genç bakıcı olacaklar. Onların altına süreceğim tesadüf. Bakın şimdi bugün o yatacak. Biraz önce şu dişi yatıyordu bakın arkadaşlar. Hatta bakın kavga ediyorlar. Hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı arkadaşlar?
Boy boy boy. Boy boy boy.
Gümüş kuyruklarla postaların arkadaşlar mücadelesi. Gümüş kuyruklarla postadan arkadaşlar eksik kalmıyorlar. Bakın maşallah. Allah'a esirgesin. Bizim kendi yavrumuz Karalaca gümüş kuyruğumuz ilk başta uçmuyordu. Ama şimdi bakın görünüyor mu bilmiyorum ama havada dans ediyor adeta. Evet değerli izleyenler, tahta kanatların son durumu gördüğünüz gibi artık çok fazla bir zaman kalmadı arkadaşlar. Bir haftaya kadar inşallah, haftaya bugün inşallah diyelim. Bunları da uçanların arasına katıp sizlere uçan bir video sunalım inşallah. Görüyorsunuz az kaldı arkadaşlar. Kuyruklar hemen hemen bitti. Kanatların fazla bir şeyi kalmadı arkadaşlar. Bir hafta ondan sonra uçarlar inşallah yavaş yavaş. Zorlamadan çatıya kaldırırız. Kalkmak isteyenlere kalkış iznini veririz arkadaşlar. Gel, gel, gel. Gel. Elvan bir başka güzel ya. Bizim kuşlarımız gerçekten de bir başka neşe kaynağı. Aynalının da kuyruğu geliyor arkadaşlar. Bakalım. 2 yıldır uçmamış ama onu da yavaş yavaş deneyeceğiz.
Değerli izleyenler, İspiri bir sonraki videoda katacağım dedim ama benim elinizi öper, beni ufak kız ürküttü. Kalktı vallahi kuşlar. O da gitti o çatıya. Bakın. Şunlara yem atayım da buraya gelsinler. Evet arkadaşlar. İspirimiz kendi kendine geldi. Diğerleri hala oradalar. Bakın. Evi biliyor arkadaşlar. İnşallah bir Yavuzumuz daha oldu. Bir sağlam daha oldu diyelim. Sadece sülünü açacağız. Mor da çıktı dışarıya. Mora da bir takım takalım. İnşallah erkek çıkar şu ispir arkadaşlar ya. Gerçekten kara ispiri çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu. Neşeniz bol olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Artık videolar dediğim gibi sık sık gelecek. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.